Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Develerin sütü ve idrarı bölümüne geldik. Tıp bölümü, yani tedavi ile alakalı gelen rivayetler. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayeti. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnne fi elvanil ibli ve ebvaliha şifaen lizzeribeti butunuhum. Aleyhisselatü Vesselam develerin sütü ve idrarında hazımsızlık çekenlere şifa vardır buyurdu. Semizotu ile alakalı gelen bir rivayet. Sevr radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Merran nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem bir racileti ve fi riclihi qarhatun fedavaha biha feberaat. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Barakallahu fiki enbiti haythu şi'ti fe enti şifâ'un min seb'ine dâen ednâhu es-sudâ. Resulullah Aleyhisselam semizotunun yanından geçti. Yani pirpirin diye bildiğimiz halkın arasında semizotu. Efendimiz Aleyhisselam onun yanından geçerken ayağında bir yara vardı. Onunla ayağının yarasını tedavi etti ve şifa buldu. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselam şöyle dua etti ona. Allah seni mübarek kılsın, dilediğin yerde bitersin. Çünkü sen en küçüğü baş ağrısı olmak üzere 70 derde devasın buyurdu. Telbine yemeğiyle alakalı gelen bir rivayet. İshak bin Ebi Talha'nın rivayeti, Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Fit telbini şifâun min kulli dâin. Zeytinyağı, arpa unu ve bal ile hazırlanan telbine yemeğinde her derde deva vardır. Yani bunun karışımından oluşuyor telbine yemeği. Ateşlenen kimsenin üzerine soğuk su dökülmesiyle alakalı gelen bir rivayet. Alkame bin Abdullah el-Müzeni radıyallahu anh'un rivayeti. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Eyyuma ahadun minkum ahazahul verdu felyesubbe aleyhi cerrete ma'in baridin. Kalel Hadrami el verdu el humme. Aleyhissalatü vesselam sizden kim yüksek ateşe, yani sıtmaya falan tutulursa, yakalanırsa üzerine bir testi soğuk su döksün. Ya da ateşlenirse vücudu, o zaman ne yapsın? Soğuk su döksün. Hastalığın bulaşmasıyla alakalı gelen bir rivayet. Ata radıyallahu anh'unun rivayeti tabiinden Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. La adve ve la tiyarete ve la safara ve la hamete. Kultu ammen kâle hadisun mustafidun. Kâle kultu fema safaru. Kâle yekûlun nâsu veca'un ye'huzu fil batn.
Efendimiz Aleyhisselam ne hastalığın bulaşması, ne uğursuzluk, ne safer ve ne de hame denen maktulün ve maktulün başından çıkıp intikam isteğine inanılan mahluk vardır. Yani hame diye inandıkları böyle birisi öldüğü zaman, öldürüldüğü zaman şöyle inanıyormuş. O adam ruhu çıkarmış, gidermiş, o kim kendisini öldürdüyse ondan intikam alırmış. Böyle bir inanış varmış. Efendimiz Aleyhisselam böyle bir şey de yok diyor. Hadisi Ata rivayet ettikten sonra ya da Ebu Asım, ben diyor bu hadis kimden rivayet edilmiştir diye sorduğumda hadis müstefittir. Yani müstefiz ne demek? Haberi vahidin en üstün derecesi hadis meşhurdur. Yani karşılığını verdi. Bu defa ben safer nedir diye sordum. O da insanların onun bir karın ağrısı olduğunu söylemektedirler dedi. İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan gelen rivayette şöyle dedi. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem merra bi Usfane ve izel mücezzemine fe asra'a seyra kâle in kâne şey'un mined-dâi yu'di fehuve hâzâ. Resulullah Aleyhisselam Usfan'dan geçerken cüzdanlılarla karşılaşınca hızlıca yürümeye başladı ve şöyle buyurdu. Eğer hastalıklardan bulaşıcı bir hastalık olsaydı o da bu hastalık olurdu. Şimdi bulaşıcı hastalık var mı yok mu? Elbette ki hastalıklar bulaşabiliyor ama hastalığın kendisini bulaşıcı görmek bu yanlış olanı. İtikat etmemiz gereken şey Allahu Teala ne yapıyor? Onu ondan ona veriyor. Yani hastalığı veren de Allahu Teala olduğuna inanmak. Yani inancımız bu şekilde. Hastalığın kendisi bulaşmıyor. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a birisi ya Resulallah işte falan develerden falanlara uyuzluk bulaşıyor deyince Efendimiz Aleyhisselam ilk deveye o hastalığı veren kimdir şeklinde buyuruyor. Yani ilk hastalığı veren kim? Allahu Teala. Ondan ona bulaşıyor olur. Muskak takmakla alakalı gelen bir rivayetle bitirelim. Ukbe bin Amir el-Cüheni'nin rivayeti şöyle dedi. Ete Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aşeratu rahtin liyubayi'uhu febayi'a tis'atun ve lem yubayi'il âkhar. Fekile ya Resulallah ma leke lem tubayi' hâzâ? Kâle inne aleyhi temîme. فأدخل يده فقطعها فبايعه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من علق تميمة فقد أشرك. Resulullah Aleyhisselam'a biat etmek için 10 kişilik bir grup geldi. Resulullah Aleyhisselam 9 tanesinin biatını kabul ederken birinin biatını kabul etmedi.
Ey Allah'ın Resulü, niçin onun biatını kabul etmedin diye sorulunca Resulullah Aleyhisselam çünkü üzerinde İslam'da uygun olmayan nazar boncuğunu ya da bir muska takmıştı. Adam elini giysilerinin altına sokup bu muskayı koparınca Resulullah Aleyhisselam onun da biatını kabul etti ve muska takan kişi şirke bulaşır buyurdu. Tabi sünnete uygun olan muska var mıdır? Ya da dinimizde yani muska var mıdır dinin aslında? Dinin aslında sahabe-i kiramdan okuma yazma bilmeyenlere Abdullah İbni Amr radıyallahu anhumanın yani evlatlarına, küçüklere, okuma yazma bilmeyenlere muska yaptığıyla alakalı bir rivayet var. Ondan gelen hangi muskalar yapılabilir? Ya yazılan şey Kur'an'dan olmalı, ya hadislerinden olmalı. Yani Ayet-el Kürsü olabilir, İhlas, Felak, Nas yazılabilir. Onun dışında kendisi bilen birisi kendisi okumalıdır. Muska takmamalı. Yani muskayı birine yazdırmak değil de kendisi, esas olanı kişinin kendisi okumalıdır. Eğer bilmiyorsa, yani okuma yazma bilmeyen birisi ise o zaman ne yapmalı? Ona yazılabilir. Yazılacak o şeyin okunaklı olmalıdır. Kur'an'dan ve sünnetten olmalıdır. Yoksa dine aykırı olur. Dinin cevaz vermediği muska kısmına girer. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Bin Ar'ara ondan rivayet ediyor. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.